Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Duman'ı eğitmeye çalışacağız. Arkadaşlar, biz Kıbrıs'tayız ve Eylül ayında yağmur yağması kesinlikle imkansız diye düşünürsünüz. Ama bakın, yağıyor. Hem de şimşek şimşek yağıyor. Arkadaşlar, yağmur ben okuldan çıkarken başladı. Baksanıza. Bazıları oyun oynamak istiyor yağmurda. Bazıları ise hemen aceleyle çıkıyorlar. Aa! Ay, şimşek gördünüz mü acaba? Bakar mısınız şu havaya bakar mısınız? Gıpgri. Ay, yine sanırım şimşek çaktı. Bakar mısınız? Tam arkadaşlar, ben istesem buraya kendimi atardım. Birazcık böyle manzara gösteriyorum. Aa! Yine çaktı. Artık çıkalım. Oy, sesi duydunuz mu yine? Ha. Au. Kızım ısırma beni. Arkadaşlar, bugün DumanSu'yu eğitmeye çalışacağız. Ama kötü bir zamanda çekiyorum sanırım videoyu. Çünkü Duman şu anda kızgın. Isırmaya başladı beni. Arkadaşlar, ben okulda bir 10 geçe çıkıyorum artık. O yüzden kız bana çok sinirli. Kızım, bir şey mi var? Ay! Telefona vurdu. Kızım, arkadaşlar korkmuştur. Arkadaşlar, Duman telefonuma vurdu. Kızım, telefonuma neden tosladın?
Tosyamak ne?
Kızım, toslamak yani kafayla vurma demektir. Arkadaşlar, bir de şuradan bakalım yağmura. Bakın. Manzaramız harika. Baksanıza ne kadar şahane. Au! Allah! Kızım dur! Başlıyoruz arkadaşlar eğitmeye Duman'ı. Kızım otur. Bakalım oturacak mı? Duman otur. Kızım hadi. Oh be. Ah, tam oturmamış. Kızım, arkadaşlar seni perdeden nasıl görsün?
Arkadaşlar, eğer kanalda küçük izleyicilerimiz varsa korkmasınlar. Bu sadece şimşek. Hiçbir zararı yoktur. Şimşekler bulutlar çarparak iki bulut birbirine öyle şimşek çıkar. Kızım. Arkadaşlar ilk defa herhalde bugün Kıbrıs'ta hava çok soğuk. Çünkü burası hep çok sıcak oluyor. Kızım, ben sana duş yap diye emir mi verdim? Oh, oturdu. Kızım, yattı diye desek daha iyi olur aslında. Ay, yine şimşek çaktı. Allah. Oo! Şimşeği duydunuz mu? Kızım, perdeye dokun. Sana oturma dedim kızım. Perdeye dokun dedim. Bak, ya da sana daha kolaylık yapmak için buraya dokunsan bile yeterli. Şimşeği gösteriyorum size şu anda biraz. Duyuyor musunuz?
Abi, korkuyorum ben.
Kızım korkma. Abi bir şey yapmaz sana. Kızım kalk. E hadi. Kızım bak, ben şu anda oturuyorum. Bak böyle kalkacaksın. Tamam mı?
İstediğim zaman yapayım ben abi.
Hadi bakalım yap. Bakalım. Oh be, kalktı. Arkadaşlar şu anda DumanSu'yu eğitmekte birazcık zorlanacağız sanırım. Hem kızgın şu anda biraz hem de şimşeklerden korktuğu için. Kızım, aynada kendine mi bakacaksın? Aşkım oradan. Orası yüksek birazcık. Boyun yetmez. Kızım. Yat. Yat hadi. Kızım yat. Bana gelme, yat diyorum sana. Alo. Kızım, yağmura mı bakacaksın hala? Durun bir de pencereden göstereyim. Şurayı kapatayım da DumanSu bizi korkutmasın. Ay, kapalıymış. Bakın. Ay, telefona inşallah su gelmez. Baksanıza ne kadar güzel bir hava. Hem de soğuk. Bakar mısınız? Tam baharlık. Ay, yine şimşek çaktı. Allah!
Kızım duymadın inşallah. Aa, kızım ne ara sen oraya gittin? Kızım. Hadi yat. Yat. Bak böyle. Hadi. Kızım sen sadece kendi istediğini mi yapıyorsun?
Evet.
Oh be.
Yaptım. Bak, gördün mü?
Gördüm gördüm. Otur şimdi kızım. Yani kalk ama benim gibi dur. Kafa I şeklinde. Buradan dizime kadar L harf şeklinde böyle böyle L şekli. Ondan sonra da böyle duracaksın. Ama tabii senin için böyle. Ayaklar yanında duracak. Görüyorum ki kızım rahatın yerinde. Ay başladık. Kızım. Au! Isırma. Au! Isırma beni.
Ay.
Isırma. Kaç kere söyleyeceğim sana? Kaç kere söyleyeceğim? Kızım.
Au.
Isırma dedim sana. Şimdi söylüyorum. Kızım. Yat. Ay ne oluyor ya? Sanırım pencereden geliyor ses. Allah! Şimdi arkadaşlar eğer kapı açık olsaydı koşacaktım. DumanSu da kesin beni kovalamaya başlardı. Arkadaşlar cama bakar mısınız? Buğulandı iyice. Ama telefondan daha iyi gözüküyor. Bakar mısınız bir... Arkadaşlar orada birisi koşuyordu yana. Kızım sen de mi bakacaksın? Ay! Ay! Düşecektim az daha arkadaşlar. Ay kendimi korkuttum şu anda az önce. Kızım. Bravo sana. Yattın Allah'tan. Kızım ben ne desem sana hep tersini mi yapacaksın? Arkadaşlar gelecek şimdi. Bakın.
Bling.
Abi, poşeti yiyebilir miyim?
Ay, yeme! Arkadaşlar poşet yeme huyu var Duman'ın. Zaten valiz hazırlığı videosunda söylemişimdir herhalde. Kızım, poşeti yeme yoksa kusarsın. Arkadaşlar kapatınca göstereyim size nasıl oluyor. Kapkaranlık oldu. Ve saat şu anda bakayım. 5.30 şu anda saat arkadaşlar. Biz de şu an Türkiye saati gibiyiz. Yani bize 7.30'da gibi kararmaya başlıyor. Ama şu anda 5.30 saat. 2 saat sonra tam karanlık olacak ve böyle karanlık bir havadayız. Kızım. Ben sana oraya mı geç dedim? Otur. Ay! Koştur demedim sana. Hem DumanSu'yu gösteriyorum hem de burada. Bakın. Şu anda da birazcık buralar bulanık görünüyor çünkü damlacıklar öyle yaptı. Yakınlaştırayım biraz da. Bakın. Arkadaşlar size yakından şimşek göstermeyi çok isterdim. Kızım ne arıyorsun yatağın altında?
Poy poy giydi sanayım.
Poy poy mu girdi? Kızım halaları bırak. Ding ding. Hey! Ding ding. İlk defa herhalde arkadaşlar. Bu sene ilk defa yağmur yağıyor burada. Yazdan sonra yani. Kızım. Kızım oradan geçtin. Ne güzel bir hileydi. Sanki arkadaşlar senin ışınlandığını sandı bence. Kızım yat. Yat. Oh be, öğrendi. Kızım kalk. Kızım rica etsem kalkabilir misin? Arkadaşlar şimdi kibarlık yapıyorum ama yine yapmıyor. Bu iş birazcık zor olacak. Bir iki dakika daha yapacağım şimdi. Çünkü arkadaşlar ben 15 dakikadan fazla çekemiyorum nedense. Kızım bak son dakikalardayız. Biraz daha bir şey öğren. Kalk. Hadi kalk kızım.
Ben sana uzanma dedim kızım. Keyfe bakar mısınız? Arkadaşlar herkese bay bay. Evde kalın, sağlıklı kalın.
Herkese bay bay. Evde kayın, sağlıkla kayın.